Sen de kaç puan verdi sana?
Efendim kanka?
Kanka var ya. Kaç puan verdi sana?
<laughs> on sekiz on sekiz. Az taş dördüm ama.
beş.
Ha?
beş sene oğlum nedir?
Oğlum işte dört beşi var mı ki bunun?
Var tabii ama hepsinin beşidir bu.
He.
Valla benim ahiri.
Direkt.
Az az beşe ne zaman az dörte zanım. Benim Osmancam yok.
Hı.
Ya sen uçağını sakladın mı?
Alamezo.
Verdi ha, hadi uçak.
Oo, la bunu kaşıyor bikra.
Yakok fuck you fuck you.
<laughs>
<laughs>
İki, iki ekip geldi.
Bir bize insin ya. Oo, biz hızlı iniyoruz ya inmiyorlar ha.
Ha indi indi bir ekip yanımıza indi.
Al bu pompalı hepsini zomlu. Vay ne pompalı kat o zaman.
Yapma yapma yapma.
Biz pompalıyla oynarız anam babam.
Uy, oğlum ben bu ikisini ben aldım.
Silahım yoktu amına koyayım ya. Siktiğim meselesi de zaten
Karşı baygın.
Abi kit var mı kit Mamo?
Yok.
Bende de yok. Aa, var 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 bende var, gel. Kim istiyor? Attım buraya.
Abi ben istiyorum ya. Var var. Anı kamera mezdare meysirra koyuna vrey.
O, o.
Watch out!
Xeyre bov diye xo.
Deme.
Tamam ko.
Sola açıldı biri.
Alna bunu alırsın.
Sol. Oğlum benim canım yok adamlara.
Bunu nereden duydun lan?
<laughs>
Sen bunu duydun mu bu? Ha?
Baygın.
Okey.
Watch out!
Vera.
Watch out!
Ha burada burada. Yakın canım bitirmez. Süpersin.
Düştü o. Bir kaldı bir. Evcil vira.
Marked a location.
Biri bana geldi.
Barış can var.
Buraya göreceğim lan.
Form up on me.
Vereyim.
Bitirme oynadı hemen lan.
Lan çek ne ya.
Pompalı patır kütür vuruyor lan. Bu nasıl? Bu acımasız pompalı la.
Nalet, nalet bir şey ola o.
<laughs> Leyla.
Oğlum o kitek cemaati ne lan?
Valla.
Verran şu vak vekir.
Bende var.
<laughs> Tabi am şu şu vak böyle dikine de daha şu vaj vergol madgine.
Aynen valla.
Kit atın lan.
Gel atayım gel.
Sen kimsin?
Bende var mamo ben ama çok uzaktayım.
Neredesin? Sen devletini sikeyim.
Attım buraya.
Oran nere?
Yak var mı rogan eski no girme.
Orma for me.
Oğlum hiçbir şey yok ha. Bu
Bende de yok.
Abi çık çık seri çık bir şey olmaz. Ya me bimirne ya jamana lut faragna.
bir şey yok.
Hocam karneye bakın.
Az gö
Özgür bu, özgür bu.
Hamolgı make. Gilodi.
Aha araba geçti, araba geçti.
Watch out!
Geliyor mu size?
Watch out!
Oğlum tepeye gitti.
No ne vera no şöyle dragana. Bu drop buraya geldi.
Geldi vallahi. İki baygın verdim onlardan. İki kişi vardı. Bir araba. Biri bu taşta ha.
Watch out!
Kim var lan?
Tamam öldü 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 sakin.
Devleti takkır valla. Sen bekledin gene bir havdir rakın ha.
Vallahi ne oğlum ben reis o go.
Oğlum bende hiçbir şey kalmadı lan. Bende bir şey.
Bu adamlarda bir şey yok muydu?
Bir tane kitim var gerçi ama o atayım sen. Var mı sende?
Yok hiçbir şey yok oğlum. Şeyden çıktık buraya geldik ama <laughs> nereden bulacağız?
İşte o işi bir hele Allah aman ya. İçi fesat bunun var ya. Eziyorsun eziyorsun eskenu malixsin am çuna raşe.
Benle sen.
İçin fesat senin işin kardeş.
<laughs>
No.
No.
Abi şurada da varlar gelin.
Watch out!
Oğlum mermi yok mermi. on yedi tane mermi kaldı ama.
Ne?
Bas oğlum ki çuki.
Hangi mermi ama?
Tamam aldım aldım.
<laughs>
D P mermisi.
Ben çatıda bir tanesini gördüm. Bunlar bizim sesimizi duydu, aşağı inmeye korkuyor.
Ben şimdi arabayla onların içine gideceğim, sen dur.
O da olur bak, süper olur.
Hatta geri patlak lan onun.
Sola geçiyor, şu tarafa
Marked a
Lan tekeri patlak lan.
geçiyor.
location.
Tekeri patlak. Bir şey olmaz. Sen bunlarla kal, ben ölüme gideyim ama. Bir daha işaret atsanıza.
Şu evde.
Watch out!
Aynen gördüm.
Tek kişi bu galiba ya.
Bot bot.
La bu işi la o da free kullanamıyor.
Kedidir kedi.
O kim peşinde lan?
Tamam o ne yaptın? Zorla. Biri zorla İbo'ya verdim var ya Memo.
Benden ne istiyorsun ama? Ben sana vurdum belki oraya uçarsın.
E vurdun işte, ben de uçtum vuramadım adamı. Sprey bozuldu biliyor musun?
I got supplies.
üç x var orada.
Önümde, önümde.
İşte halas ma kamera koymak gördüm bitireyim. La radma devlet veya.
La farz et ki buz diyarında. Ya bunlar gerçek işte.
Watch out!
Bakma. Vara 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 vara. Vara lan vara.
Leo ciğerci.
Yasin Tavezani.
beş elli altı var mı?
O yattı çatıya, eve yattı, eve yattı, bak buraya yattı.
beş elli altı.
Marked a location.
Okey. Tepe var mı? Tepe de var ha.
Tepe çıkıyor oğlum nerede?
Benim daha tepe tenemem o.
Watch out!
Her tarafımız tepe valla.
Ya bunlar çatışıyor. Kill cemine kaç tane la bir tane mi? Ben yukarıya oynuyorum, bilmiyorum kaç kişi bunlar.
Dur dur dur.
E bir xır hacı bekle beraber gidelim işte. Şu insanı lan.
E bunlar cemine dayak var. Kaç tane lan?
Eve girmişlerdir o zaman.
Ses alıyor mu?
Ben bir tane aldım. He. Üh, bu ne top giriyor kolay.
Aman ekber barda.
Kil Fırat. Fırat'mış. Fırat'ı kim vurdu lan?
Ben vurdum ben.
Sen niye vurdun lan? Günahta gelme Fırat. Ve Ferhat'e.
Oh no ho ejima oh şona ho bak. Çay.
Çaya çaya çaya.
Ama oyun ektal. Koron oyun hamşa gerek.
Lazer yok la, iki x oynuyor. Lazerim düşmüş.
Öyle durma. Duraraktan loot yapma. Hareket yaparaktan loot yap.
Bu çay, çay içiyorum hemen koşuyorsun bu. Aa tepe tepe.
Hangi tepe?
Watch out!
Çemberin ala. Hangisini aldınız? Biri şuradaydı ha.
Watch out!
Bu taştakini aldım.
Bir de buradaydı.
Watch out!
Bu eve alalım. Şuraya şuraya.
Marked a location.
Buradakini aldınız mı?
Nerede lan?
Oğlum işaret attım ya, görmüyor musun şurayı?
I'm really sorry.
elli tane işaret var.
Enemies ahead!
Şurayı.
Taşta taşta burada.
Marked a location.
Okey, oynuyorum. Lebe nerede kadar? Ses aldım. Gibi bozuna olan ne?
Dört amına koyayım, alan dışından geldiler ha, bak hele kimse kalmamış. Üü.
Sert olsun.
Bunu kim çaldı lan?
Nereden söyle görmüyorum ki.
Mehmet Takro neredesin ama?
Mamu ek ilve şiire ya.
Baygın bu aşağıdaki.
Yo bir tane daha var orada. Kane yanlış mı gel?
Watch out!
Hocam.
Bunlar sus.
Tam geldim kaldırdı.
Nasıl salaktı bu?
Hı?
Beşiktaşlıymış. <coughs> Diyorsun sen.